Kızlar tekrar selam. Dolmamın içini yapacağım şimdi. Birlikte yapalım. Yakıyorum. Temizledim arkadaşlar. Çok yağ olmuştu buralar. Yerleri de sildim. Yerlere kadar yağ olmuştu. Ellerimle sildim. Dizlerim acıdı hep. Ondan sonra bakayım şuradan şey alayım. Arkadaşlar burada kocaman 4 tane soğan var. Ellerimle böyle doğradım. Ondan sonra o bir kavrulsun. Domates çıkartmıştım ya, onu koyacağım. Ondan sonra hem biber salçası hem de domates salçası koyacağım. Baharatlarımı da çıkarttım buraya. Pirincim zaten hazırdı. Şöyle bulgur da koydum gene her zamanki gibi yıkadım. Maydanozum da bunun altında. Şunu bir kavurtturalım. Yorgunluktan sesim çıkmıyor arkadaşlar. Çok yoruldum. İçini hazırlayayım da bilmiyorum sarabilir miyim? Başlar mıyım? Ya da yarın devam eder miyim? Yani yarın tabii ki mutlaka sarmam gerekir de. Bugün biraz bilmiyorum. Belki de sararım. Belli olmaz benim işim. Oturduğum yerden sarabilirim yani. Şu zaten şimdi kavrulur arkadaşlar. Maydanozum da burada tertemiz yıkadım ve doğradım. Zamanımız kaybolmasın diye. Zamandan tasarruf ediyoruz ya kızlar. Yani sizi sıkmamak adına. Tuzunu koyalım da ölsün arkadaşlar. <laughs> Ama hakikaten tuz koyunca çabucak kavruluyor soğanlar. Annemden öğrenmiştim ben bunu. Gerçekten doğru söylüyor kadın. Çok da koymayalım çünkü salçalar da tuzlu. Bakarız tadına. Sevmediğim şey ama bakarım yani. Kızım da gitti eşiyle birlikte. Gittiler yani. Ben de buraları temizledim, yerlerimi sildim. Ama tekrar sileceğim. Çok yağ olmuştu arkadaşlar. Bir daha bir geçerim. Aslında tertemiz sildim onların yanında ama tabii gezinildi ya. İster istemez bir tüy, kıl düşüyor yani. Ne bileyim bir şeyler düşüyor, dökülüyor. Döküntü oluyor. Sevmiyorum ben de öyle.
Süpürgeyi de açmadım. Ellerimle topladım hepsini. Bezle yani topladım, sildim. Aklımdayken biraz şeker atayım kızlar. Üşendim şimdi aşağıdan çıkartmaya, sirkeler var ya, onları sürekli kımıldatmak istemiyorum. Kımıldamaması lazım yani. Attım şimdi ben domatesini attım. Ekşiliğini alsın diye. Böyle. Siz neler yapıyorsunuz arkadaşlar? İyi misiniz? Görüşmeyeliden beri. Yani kısa bir zaman oldu da olsun, gene sorayım. Ben iyiyim. Herkesi doyurdum. Çok şükür Rabbime. Hepsi de çok güzel olmuştu. Çorbam harika olmuştu. Köftelerim, patates kızartması zaten biliyorsunuz. Ben onu çok severim, patates kızartmasını. Çok seviyorum yani. Olmazsa olmazım ama çok fazla yemiyorum. Biliyorsunuz kilo yapıyor. Hatta yemedim bile sayılabilir arkadaşlar. Bir tane köfte yedim zannedersem. Birkaç tane de patates yedim ama çorbamı içtim ekmeksiz olarak. Biraz daha kavrulsun. Dediğim gibi arkadaşlar, dolmanın en büyük özelliği dolmaların, sarmaların bol soğan ve yağdan geçer. Yağını bol koyacaksınız, soğanını bol koyacaksınız. Yani malzemeden kaçarsanız olmaz. O yüzden benim annemin sarmaları ünlüdür yani. Ben de ondan alıştım. Tabii şimdi yaşlandı. Bazen yakıyor. Kaç yaşında? 70. Ay vallahi bilmiyorum. 70 küsur de kaç olduğunu bilmiyorum. 74 mü? 75 mi? Zaten ben annemin yaşını bypass olurken öğrendim arkadaşlar. Hiç böyle yaş konusu, kimsenin yaşıyla başıyla ilgilenmiyorum. Ya da ne bileyim bilmiyorum. İlgilenmiyorum. Gerçekten ilgilenmiyorum. Koydum kızlar domatesimi. Rendelemiş olup buzluğa koyduğumu. Dipfrize yani. Şekerleri de içinde.
Bunlar biraz kavrulsun. Salçalarını da koyacağım. Önce domatesimi koyacağım. Domates salçamı. Şöyle. Yeterli. Bu da biber salçam. Yeterli. Şunları bir kavurtturayım. Açayım yani. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Evet, görünüyor. Çok acılı yapmayacağım tabii ki. Bizimkiler acı sevmiyorlar biliyorsunuz. Ben seviyorum sadece. Yiyemiyorlar nedense acıyı. Ama ben çok güzel acı yerim. Benim yediğim acıyı kimse yiyemez arkadaşlar. Ekmeksiz bile yerim yani. Ama hıçkırık tutuyor hemen. <laughs> Yiyorum. Hemen hıçkırık tutuyor ama. Bunları kaldırıyorum. Onlar kavrula dursun. Helvamız da güzel olmuş arkadaşlar. Tam kıvamında olmuştu. Kızımın ellerine sağlık. Böyle. Şimdi burada ne varmış? Yeni bahar. Koyacağım. Şöyle bir tepeleme çay kaşığı. Bunu böyle koyacağım. Kavanoza boşaltmamışım. Toz biber koyacağım. Böyle bakın bayağı arkadaşlar tepeleme. 2 çay kaşığı diyebilirim. Tabii tadına bakacağım ben sonra bunun. Ne eksik ne değil. Tadı tuzu nasıl diye bakmam lazım. Bakmayı sevmiyorum ama mecburum bakacağım yani. Kimyon koyuyorum arkadaşlar. Bununla. Tuzunu koymuştuk zaten. Ha, nanesi kaldı. Nanesini de Nanesini de bunun üstüne koyacağım kızlar. Kurumuş bayağı. Çünkü bayağı oldu ben bunu yıkayalı, yıkayıp süzdüreli. Kısalım biraz da. Artmaz inşallah arkadaşlar. Artınca biliyorsunuz ben sevmiyorum bir şey artınca. Gerçi köpeklerimiz, kedilerimiz var. Onlara yolluyorum böyle artan bir şey olunca. Mama veriyoruz tabii. Onlar için özel ekmek alıyorum arkadaşlar. Şeyi kaynatıyorum, kemik suyu. Ya içine ekmek doğruyorum ya da makarna yapıyorum. Tabii onları göstermiyorum size. Onu da çok seviyorlar. Mamayı da yiyorlar. Ve yanlarına bir yığın köpek gelmiş dışarıdan. Bu nanemi kullanmak istedim. Bitsin istedim arkadaşlar. Büyüğünü çıkartmadım. Bayağı bir nane koyacağım. Gerçi karartmasın çok da koyunca. İyice kısmışım ben de bunu. Biliyorsunuz arkadaşlar ben su koyup demlendirmiyorum. Ben sadece böyle kavuruyorum. Biraz daha kavrulsunlar. Nanesini koyacağım. Ay pardon, maydanozunu koyacağım. Bu tencerelerden bende çok var arkadaşlar takım olarak. Hani aynı tencere değil bunlar. Daha bir sürü var da yerim yok, çıkaramıyorum. Bu kadar büyük mutfağa yerim yok. O kadar çok var ki çünkü. Şunu da koyalım. Şöyle. Maydanozumu da koyuyorum arkadaşlar. O bile kurumuş. İyi olmuş.
Benim belli olmaz işim arkadaşlar. Bakmışsınız sarmaya başlamışım. Belli olmaz yani benim işim. Tabii biraz dinlenirim. Buraları hallederim. Ama sizinle birlikteyken bir tadına bakacağım. Bakalım nasıl olacak. Bir de benim annem bu dolmaların içine şey atardı arkadaşlar. Hani tablet atardı. Böyle ovalardı, tablet atardı. Ben yapmıyorum sağlıksız diye. Yemin ederim ki çok lezzetli olmuş arkadaşlar. Biraz tuzlu gibi olmuş ama o çeker onu. Hani üstüne salçalı su da yapacağız ya. Çeker yani. Tuz atmayı veririm üzerine. Bu onu idare eder. Bunun işi bitmiştir arkadaşlar. Sararken beraberiz. Tamam. Hoşça kalın şimdilik. Kızlar sardım ben lahanalarımı. Sebat ettim, sardım yani. Şöyle çok böyle turşuluk gibi çıktı. Lahana dolmalarım da bu kadar çıktı. Şöyle eğeyim. Evet. Şöyle çıktı. İçim çok arttı arkadaşlar. Eğer yarın üşenmezsem gider alırım. Devam ettiririm. Kendimi iyi hissedersem. Ya da böyle dip frize koyarım. Daha sonra sararım. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, dostça kalın arkadaşlar. Öpüyorum hepinizi.